Elimizden geldiği kadar da homojen yapmaya çalışıyoruz. Eğer inokulant kullanmazsanız ot sılajı sakın yapmayın arkadaşlar. Size tavsiyem, e, ot sılajı sakın yapmayın. Mısır sılajında da mutlaka inokulant kullanın. Mutlaka kullanın. Ki malzemeden <coughs> yani size baştan maliyet gibi gözüken şey daha sonra malzemenizin fire vermenizi, fire vermenize yol açar. Kullandığınız inokulant size her zaman için o fireden tasarruf ettirir. Sılajınızın hızlı bir şekilde olgunlaşmasını sağlar. E, protein değerini arttırır. Vesaire vesaire birçok özelliği var. O yüzden mutlaka kullanın. Hepsinden daha önemlisi inek daha pahalı arkadaşlar. Hayvan daha pahalı. Hayvanın canı bizim için daha kıymetli. Küf bakterileri, gözle göremediğimiz küf bakterileri bu ot sılajının ya da mısır sılajının içerisinde oluşur.